Herkese merhaba. Andaç'la Sağlık Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün formunu korumak isteyenlere evden götürebileceğiniz nefis bir salata tarifi yapacağım. Hani salatayla doyar mıyım diye kafasında endişesi olanlar hiç bu endişeyi duymasın. Çünkü doğru kombinasyonlar ve doğru besinlerle salata sizi oldukça uzun süre tok tutabilir. Benim bugün salatam için seçtiğim yeşilliklerim semizotları. Semizotlarını güzelce yıkadıktan sonra sap kısımlarını ayıracağım. Diğer kısmını da kabaca küçük parçalar halinde kesebilirim. Salatayı böyle taşıyabileceğiniz, işe götürebileceğiniz küçük bir kabın içerisine yapacağım. Öncelikle semizotlarımı içerisine atıyorum. Ben salatamı yeşillik olarak semizotunu tercih ettim ama salata dediğin şey zaten senin hayal gücüne kalmış. O yüzden siz istediğiniz yeşillikleri kullanmakta serbestsiniz. Ama tabii işin başka püf noktaları var. Bizi bu salatada ne tok tutacak? Biraz protein, biraz da karbonhidratla desteklemek lazım. O yüzden nohutları tercih ediyorum. Kuru bakliyatlar hem protein hem de karbonhidrat açısından zengin besinler. Sindirimi oldukça uzun ve bizi tok tutuyor. Daha önceden haşladığım bu nohutları bir kaşık yardımıyla salatamın içerisine serpiştiriyorum. Nohutları tek başına bırakmak istemiyorum. O yüzden biraz da peynir ekleyeceğim. Beyaz peynir kullanabilirsiniz. İstediğiniz, sevdiğiniz bir peynir varsa onları tercih edebilirsiniz. Bu top peynirler benim hoşuma gidiyor aslında. Salatalara çok yakışıyor ve hani kesme doğrama gibi bir şey de gerektirmiyor. Direkt böyle çabuk yapmak istediğiniz bir tarifse bu. Salatanızın içerisine atabilirsiniz. Şimdi bu salatanın şöyle bir güzel özelliği oldu. Nedir? Bağırsak floramız için oldukça sağlıklı bir salata yapıyoruz. Çünkü hem semizotu hem nohutlar hem de içerisine şimdi koyacağım kayısılar sizin bağırsaklarınızın çalışması için oldukça faydalı. Yazın kayısıyı kaçırmak istemediğim için kayısıları tercih ettim. Kayısının çekirdeğini çıkarttıktan sonra küçük parçalar halinde doğrayabilirsiniz. Ben salataların içerisinde meyveleri kullanmayı çok seviyorum. Çok yakışıyor. Şöyle kayısıları da salatamın içerisine ekliyorum. İnanılmaz güzel bir renk kattı. Gördüğünüz gibi çok basit salatamın temel malzemelerini ekledim. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı, nar ekşisi ekleyeceğim. Biraz da tuz ilave ettikten sonra son bir dokunuşum daha olacak. Taze nane de salatalara inanılmaz güzel yakışıyor. Çok hızlı ve pratik bir şekilde hazırlayıp işe götürüp orada gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz sağlıklı formunuzu korumanıza yardımcı olacak. Hatta sizi daha da forma sokacak nefis bir tarif hazırladık. Andaç'la Sağlık Mutfakta tarifleri Silverline hesaplarında devam edecek. Bizi takipte kalın. Eğer merak ettiğiniz, görmek istediğiniz tarifler, sorular varsa onları da yorumlara bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.